Merhaba arkadaşlar, Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. yedi yüz yirmi sekiz yeşilim, yüz kırık beyazım, yüz on iki çok güzel, harika bir morum. İplerim dört katlıdır. Oyalı suni ipek iptir. İğne oyası fular sayfası Hediye Hanım'dan temin ediyorum. Kapıda ödeme kolaylığı vardır arkadaşlar. Bu benim örnek bezim. Ben örnek bezime şöyle birazcık yaptım. Bir de sizinle yapalım. Arada üç tane zürafa bırakıyoruz. bir, iki, üç. üç taneyi bıraktıktan sonra ipimizi bağlıyoruz. Ve dört tane zürafa yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. dördü geriye alıyoruz. Bu ipimizi artık kesiyoruz. Geriye aldık ve sayımızı üçe eksiltiyoruz. bir, iki ve üç. üçü geriye alıyoruz ve tek düğüm ile buraya beş tane kiprik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane kiprik yaptık. Geriye alıyoruz. Burayı biraz gergin alıyoruz. Potluk olmasın diye. Ve sayımızı eksiltiyoruz. bir, iki, üç, dört. dört sayımızı geriye alıyoruz. bir, iki ve üç. üçü geriye alıyoruz. bir ve iki.
ikiyi geriye alıyoruz ve sayımız bir. Bir sayımızı geriye aldık. Güzelce çekiyoruz. Bakın demek istediğim şurada küçük bir potluk oldu. Bunun olmaması gerekiyor. O yüzden üst ipimizi daima gergin çekelim. Şimdi ortada bir zürafamız var. Buraya iki tane zürafa yapıyoruz. Bir ve iki. Şöyle elimizle yaprağımızı öne alalım. İki sayımızı birkaç sıra çıkalım. Bir, iki. İki sayımızı soldan koruyoruz. Tabi siz isterseniz sağdan da koruyabilirsiniz. Bir, iki. ikiyi geriye alıyoruz. Bir, iki. Şu ipimizi şuradan keselim. Görüntü kirliliğimiz olmasın. bir, iki, üç, dört. Tekrar geriye aldım. bir, iki. Tekrar geriye aldım. Bu sayımızı bir sayalım, unuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sırada. bir, iki, üç, dört, beş. Bu sırayı da yapıyoruz.
Geriye alıyoruz. Alırken bakın bu zürafamızın içine geri alıyoruz. İlk yaptığımızın değil, son yaptığımızın. Ve bunun içine geçiyoruz. Buraya bir yuva hazırlıyoruz. Şu şekilde. İpimizi şöyle payeli bir şekilde kesiyoruz. Yaprağımızı düzeltelim. Ben bu tarafa da bir tane yaprak çalışıp hemen geliyorum. Evet, bakın yapraklarımız hazır. Şimdi ipimizi elimize alıyoruz. Ve yuvamızın içine ipimizi bağlıyoruz. Yeşil ipimiz altta kalacak. Buraya altı tane kiprik çalışıyoruz. Tek düğüm. Bu büyüklükte. Alttaki ipimi kesmiyorum. Niçin kesmiyorum? Yüksek ses geliyor diye durdurdum arkadaşlar. Bunu söylüyordum. Alttaki ipimiz kesmiyoruz. Çünkü yerimiz oturaklı dursun çiçeğimizin. Bakın. üç oldu. dört, beş. Şimdi keselim. Ve altıncıyı yapalım. Bakın altı tane kipriğimiz oldu. Şimdi bu altıncı olanı geriye alıyoruz. Ve buralara şu büyüklükte zürafa yapıyoruz. Bakın. iki, üç, dört ve beş. Şimdi mor ipimizi iğnemize takıyoruz. Bakın. Yine bu ipimiz altta kalacak. Bakın bu kadar uzunlukta kestim.
Ve buraya ipimizi bağlıyoruz. Tam ortasına. Bu ipimizi çekiyoruz ve keloğlan yapıyoruz. Tek düğüm. Artık şu mor ipimi kesiyorum. İster elinizde çevirin, isterseniz çevirmeden yapın. Eliniz nasıl yatkınsa. Ben şöyle çevirerek göstereyim. Son kez yapıyorum. Bakın çiçeğimiz hazır. Ve buraya sıfır geçiş yapıyorum. Bu alttaki yine beyaz ipi kesmiyoruz. Sıfır derken bakın şöyle küçük bir mesafesi var. Bakın bir zürafa boyutunda. Yine Keloğlan yapıyoruz. Çevirdik. Tekrar çevirdik. Çevire çevire tamamlıyoruz. Bakın. Yine bir zürafa boyutu aramız bakın. Tam da sıfır değil. Bu ipimizi çektim ben beyazı. Yine bir kiprik. Yine Keloğlan tabii ki. Böyle beş gözlememizin içine beş tane yapıyoruz. Ve beş.
Beşinciyi de yaptık. Pardon, beş sıralık bir mesafeyi sayacağımı beşinciyi de yaptık diyorum. Kafam karıştı. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar geçtim. bir, iki, üç, dört ve beş. Sonuncuyu çift doladım. Bir güzel çektim. Çiçeğimiz oturdu bakın. Yine beyaz ipimizi elimize alıyoruz. Bu oyamızın düz tarafı. Şimdi böyle elimizde çevirdik ve buradan ipimizi bağlıyoruz, beyaz ipimizi. Ve hepsinin arasından ip atarak köprü oluşturacağız. Tam bu araya gireceğiz bakın. Şöyle biraz zorlarsak giriyor. Büyük olmayacak şekilde. Bakın üzerini geçti. Yine aynı şekilde Böyle hepsinin üzerine dolanıyoruz. Çok da oturtturmayalım, bozulmasın. Çünkü üzerleri sık iğne olacak. Ve sonuncumuz. Şöyle düz tarafını çeviriyoruz bakın. İçinde beyazın üzerine sık iğneler atarak çıkıyoruz. Dikkat edelim, mor ipimizi almayalım. Bu şekilde hepsini dolanacağız. Ütüye bile gerek yok kızlar. Bakın nasıl kitap gibi durdu. Bakın. Şöyle geriye doğru sıkıştıralım. Geriye geriye alalım. Sıkı durunca daha güzel olur. Bakın. Bu şekilde hepsini dolduralım. Bunu da beraber dolduralım. Diğerlerini ben yapayım. Yana geçiyoruz. Şöyle elimizle sabit tutalım. Dibinden bağlayalım. İsterseniz de sayabilirsiniz kaç tane alıyor. Eşit durur. Ben diğerini göz kararı doldurdum ama sayarsak daha güzel sabit olur.
Bakın. Şöyle bunu da dibine kadar ineyim. Ben bunları doldurup hemen geliyorum. Bakın. Bu şekilde hepsini dolduracağız. Evet arkadaşlar, bakın çiçeklerimiz hazır. Şimdi ben burada ara yolumu da göstereyim. Sonra daha detayları var. bir, iki, üç. Bıraktık üç taneye. İpimizi bağladık. Bu altta kalan ipimizi de içine alıyoruz. bir ve iki. iki tane zürafa yaptık. Geriye alıyoruz. Ve sayımız bir. Bir sayımızı da geriye alıyoruz. Ve dibine değil yandaki zürafanın içine iniyoruz. Kuyumcu kafesi. bir ve iki. ikiyi geriye alıyoruz. Ve sayımız tekrar bir. biri geriye alıyoruz. Ve yandaki zürafamızın içine iniyoruz. Ben böyle birazcık ilerleteyim. Küçük detaylarıyla devam edelim. Evet, bakın ben böyle aralarına birer tane keloğlan koydum. Siz istediğiniz ara yolunu yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Küçük bir kiprik. Elimde çevirdim. Tekrar çevirdim. Bu ipimi kesiyorum alttan. İki kere doladım ve kesiyorum. Bakın sadece üç kere, çiçeğimizin içi beş kereydi. Bunlar üçer kere. Ben şunları da tamamlayıp hemen geliyorum. Ve final arkadaşlar, bakın ne kadar güzel, harika bir model oldu. Ben severek ve beğenerek çalıştım. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.